Herkese merhaba çocuklar, ben Hakan Hocanız. Çocuklar bugün geometri köşemde çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Zaman kaybetmeden hemen çözelim. Sevgili arkadaşlar bakın bu tarz açı ve uzunluk sorularında ne yapacağız? Onu göstereceğim. Evet gerçekten zor gibi duruyor ama kısa pratik yöntemlerini gösterdiğimde gerçekten zor olmadığını göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar bakın burası x, burası x artı y. Yani bu kenarla bu kenar arasında bir bağıntı var. Bakın açılar verilmiş seksen yetmiş. Şuradaki alfayı soruyor. Biz bu tarz sorularda arkadaşlar bakın şu iki uzunluğu kullanacağız arkadaşlar. Ben şöyle yapıyorum sevgili gençler. Burada x var arkadaşlar. Bakın şu B'yi, bakın şu B C doğrusunu doğrusallık bozulmayacak şekilde şöyle uzatıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle uzattım. Ne kadar uzatıyorum peki? X kadar uzatalım arkadaşlar. X kadar uzatalım. Sonra x kadar uzattığımızda A ile şu noktayı birleştirelim arkadaşlar. Burası da Ç noktası olsun. Sevgili arkadaşlar bakın bu çok önemli. Burası çok önemli. Bakın burası x, bu kenar x. Biz şuna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın burası seksen olduğuna göre ve bu kenarla bu kenar eşit olduğuna göre arkadaşlar şurası kırk derecedir. Burası da kırk derecedir. Neden? iki iç, bakın iki iç bir dışa eşit sevgili gençler. Peki seksen, yetmiş daha yüz elli. Şurası kaç olur arkadaşlar? otuz derece olur diyorsunuz hocam. Evet sevgili arkadaşlar bakın şu tepe açımız, yani şu açımız toplamda kaç derece? yetmiş. Burası ne? yetmiş. Aa arkadaşlar Ç D ile Ç A uzunluğu eşit oluyor. Yani burası x artı y ise burası da ne oluyor? X artı y oluyor. Sevgili gençler büyük üçgene bakın şimdi. A, Ç, C üçgenine. Sevgili gençler ikizkenar değil mi? Yani şu kenarla şu kenar eşit oldu. O zaman şu taban açıları ne olacak? Eşit olacak. O zaman alfamız kaç derece olacak? kırk derece olacak. Sevgili gençler orijinal geometri soruları çözmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.